Buyurun. Haluk Bey. Söylentiler devam ediyor mu?
Evet Şahika Hanım. Sekreterlerden bazıları merakla bir şeyler sordular.
Güzel. Hasan Ali Bey burada mı?
Henüz gelmedi. Biraz sonra gelir. Ama adamı Mahmut burada.
Tamam. O da olur. Siz Mahmut Bey'i Mert'in odasının orada lafa tutun, olur mu? Sesimi duyunca odaya dalarsınız.
Tamam efendim.
Sağ olun. Ah, vedan çok acı olacak Mert. Mert.
Evet.
Seninle konuşmak istediğim şeyler var.
Neymiş?
Düşündüm de seninle neden bu kadar çok uğraştığımı buldum galiba.
Neden uğraşıyormuşsun?
Çünkü seni çok özledim.
Şahika şirketteyiz. Ne yapıyorsun ya? Şirketteyiz görüyorsun sen.
Delirdin mi sen? Ne yapıyorsun?
Şahika Hanım, iyi misiniz?
Ne oluyor?
Beni taciz etti.
Şahika'nın numaraları.
Beni taciz etti, inanamıyorum ya.
Elimi bile sürmedim ben ya. Hayır öyle yok, öyle bir şey yok.
Hemen götür beni buradan. Sen iğrenç bir adamsın. Bu yaptıklarını ödeyeceksin.
Saçmalama, kimse inanmaz sana.
Ben gördüm her şeyi, şahit.
Neyi gördün be? Şahit ol, ne olursan ol. Pisliğe bak ya.
Aa, Mert Bey saldırmış. Hiç öyle bir adama benzemiyordu. Ay.
Bunu bana nasıl yapar?
Kadının haline bak ya. Ya. Ne hale getirmiş. Saldırmış. Ay ay ay. Ay üzüldüm şimdi.
Rezil oldum. Rezil oldum.
Allah'ım yarabbim ya.
Vallahi bıktım ya. Yani ben her seferinde bu insanları beklemek zorunda mıyım ya?
Ender Hanım, Ender Hanım.
Ne oluyor?
Şirkette kıyamet kopuyor. Duymadınız mı?
Aa, yok.
Mert Bey Şahika Hanım'a saldırdı.
Nasıl yani? Ne demek saldırdı?
Şahika Hanım'ı Mert Bey'in odasından çıkardılar. Üstü başı parçalanmıştı.
Nasıl? Şimdi mi oluyor bunlar?
Evet.
İyi tamam, sen git, ben geliyorum. Ah Şahika. Hiç rahat durmuyorsun. Kesin üstünü başında kendin parçalamışsındır sen.
Başkanım.
Ne var?
Kötü bir durum var.
Kötü durum mu? Ya çabuk söyle, zaten sinirim tepemde.
Başkanım, Mert Bey Şahika Hanım'a saldırmış.
Ne?
Şahika Hanım neler olmuş böyle? İyi misiniz?
Nasıl iyi olabilirim ki başkanım? Kimsenin yüzüne bakamam ben bundan sonra.
Yani nasıl oldu? Mert daha önce de böyle sizi rahatsız ediyor muydu?
Ediyordu, ediyordu tabii. Ya ben size o çok tehlikeli dediğimde beni dinlememiştiniz.
Ya.
Yani Mert bana takıntılı bir şekilde aşık. Ben onunla birlikte olamayacağımı söyleyince bana saldırdı. İsterseniz Haluk Bey'e sorabilirsiniz.
Efendim biz o sırada Mahmut Bey'le koridordaydık. Şahika Hanım'ın çığlıklarını duyunca hemen odaya girdik. İçeri girdiğimizde Mert Bey onu kollarından tutmuş.
Haluk Bey ne olur detaya girmeyin. <laughs> Çok utanıyorum başkanım.
Ne oluyor ya?
Ender Hanım burada çok ciddi bir mesele var.
Duydum. Bu saldırı mı, taciz mi neyse gören var mı?
İnanmıyorum sana Ender ya. Görüyorsunuz değil mi? Kadın kadının düşmanı işte.
Durun tahmin edeyim. Bir kişi görmüştür. Haluk.
Hı? Çıkar mısın Ender?
Geçmiş olsun Şahika.
Haluk Bey, benim elbiselerim yolda değil mi?
Evet efendim.
Şahika Hanım siz merak etmeyin. Ben kendim ilgileneceğim.
Sağ olun başkanım, iyi ki varsınız.